Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında sizlere daha önceden şu şekilde yapmış olduğum şöyle çeyizlik su dalgası yeleğim. Herkes tarafından da çok sevilen bir model arkadaşlar. Bu modelin yapımını, yaka ve kol kesimini nasıl yaptığımı ayrıntılı bir şekilde ayrı ayrı video olarak paylaşmıştım arkadaşlar. Bu videomda da son olarak birleştirme kısmını şu şekilde ben bir tarafını birleştirdim. Şöyle yanları ve omuzları şöyle birleşimini yaptım. Kol e, kol kenar tığlanmasını da bu şekilde fıstıklar yaparak şöyle kenar oyalarını da yaptım arkadaşlar. Siz dilediğiniz şekilde oya da yapabilirsiniz. Şu şekilde yanlar ve şu etek ucu kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi nasıl yapabiliriz? Bunun anlatımını yapacağım. Sizlerden gerçekten çok sayıda yorum ve soru gelmişti. O yüzden bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Şimdi sizlerden gelen soruları da bir yandan cevaplamak istiyorum. Tığ numaramı çok soruyorsunuz. Tığ numaram iki numara arkadaşlar. Şu an üzerinde yazı yazmıyor ama e, kullandığım ip de şu şekilde Alize Angora Gold. Sürekli sorulan sorulan soru. Kullandığım ipin numarası arkadaşlar. Renk numarası şöyle odaklıyor mu? Renk numarası şu anda şöyle dört yüz dört numara arkadaşlar. Renk numarası şekilde. Sizler de bu renkte yapmak isterseniz, videoda biraz renk açık duruyor ama şöyle açık gül kurusu renginde. Başka atladığım sorular var mıydı? Onları düşünüyorum şu anda. Tabii bu videomun da altına e, yelek hakkında sorular da sorabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarımın altında da sorular soruluyor. Aynı şekilde bu videomun altından da soru sorabilirsiniz. Instagram e, örgüm hayalim. Ör, e, orgum alt tire hayalim. Instagram hesabımdan da D M yolla bana ulaşabilir, sorular sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoları olsun, diğer videolarımla ilgili de olsun, her türlü yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi modelimize gelelim arkadaşlar. Şu şekilde bakın, ön parçamızın şu anda ön kısmında. Bunu şu şekilde ters kısmını şuradan şöyle yatırayım bir.
Şöyle göstereyim. Burası bizim ön kısmımız. Bu da yeleğimizin şöyle ters olan kısmı. Şöyle bize bakacak şekilde şöyle olacak. Şöyle önce şu yan kısmını birleştireceğim yandan. Şöyle bu tarafta bu tarafta ters, düz yüzler birbirine bakıyor. Şöyle. Şu şekilde tutayım. Şimdi şuradan ipimize bir ilmek atıyoruz. Şöyle bir ilmek atıyoruz arkadaşlar. Burayı çok dikkatli ve muntazam şekilde izlerseniz. Şurada arkadaşlar ilk başlangıçta şuradan da gösterebilirim. Şöyle beş tane dolgu yapmıştık. Yapmış olduğumuz o dolgunun şu yuvanın içine giriyoruz ve karşı tarafındaki de aynı şekilde şöyle beş tane trabzan yapmış olduğumuz yuvanın içine şöyle girip ikisini birlikte şu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Burada bir sık iğne yapıyoruz. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, beş veya altı. Şu aradaki mesafeye bakın arkadaşlar. Çünkü herkesin eli farklı olabilir. Bakın bir üstte de yine aynı şekilde beş tane dolgu yapmış olduğumuz yuvaya giriyoruz. Ve hemen karşı tarafındaki de aynı şekilde beş dolgu yapmış olduğumuz yuvaya girip sık iğne ile sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da aynı, aynı şekilde anlattığım gibi arkadaşlar, ben beş çekiyorum, siz altı çekebilirsiniz. Bazen çok çok sayıda sayı da soruyorsunuz. Tam da sayı veremiyorum o yüzden. Evet, şimdi bu yine aynı şekilde yuvamızın içine giriyoruz. beş tane dolgu yapmış olduğumuz yuvaya giriyoruz ve karşı tarafındaki aynı şekilde yuvaya girip sık iğne yapıyoruz. Bakın şu şekilde olacak. Şuradan da şöyle düzden de göstereyim. Gerçi bir tane daha yapayım. Tam anlaşılsın. beş zincir çektim. beş dolgu yapmış olduğum yuvaya girdim ve karşı tarafındaki aynı yuvaya girdim. Sık iğne yap yapacağız. Yapamadım. Şu şekilde sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen bir buradan bir buradan aldım ve sık iğne yaptım.
Bu kadar kolay ve basit arkadaşlar bu şekilde. Ama isterseniz iğneyle de dikebilirsiniz. İğneyle belki biraz kasma yapar diye ben bu şekilde zincirle yapmayı tercih ettim arkadaşlar. Tığla yapıyorum. Siz iğneye de isterseniz dikebilirsiniz. Şu şekilde beş zincir çekiyoruz. Şuradaki yuvaya ve alttaki yuvaya girip sık iğne yapıyoruz. Bakın tersten şu şekilde, düzden de bu şekilde oluyor. Bakın burada ayrıyetten bir göbek oluşmuş gibi oluyor. Yani şunun sanki devamı gibi. Pek arada fark olmuyor. Bu şekilde yaparak dediğim gibi beş ya da altı zincir çekerek sık iğneler yaparak yuvaların içlerine şu şekilde şöyle kol altımıza kadar, şöyle şuraya kadar birleşimini yaparak şuraya kadar geliyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde buraya kadar geleceğim. Siz de aynı şekilde buraya kadar gelin. Daha sonra şu omuz birleştirmesini yapalım. Evet arkadaşlar, yan tarafımızın birleştirmesini yaptık. İki parçamızı bu şekilde, üçüncü parçamızda aynı şekilde şöyle bakın tersten ve bu da düz kısmı şu şekilde olacak şekilde böyle birleşimimizi yaptık. Şimdi omuz kısımlarımızı yapacağız. Yine tersten şöyle omuzlarımızı bir araya getiriyoruz. Önü ve ön parçamızı ve arka parçamızı. Böyle dikkatli izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın burada trabzanlar yap, pardon sık iğneler yapmıştık. Bu yapmış olduğumuz sık iğnelerimizin bu elimdeki şu anda arka parçamız. Arka parçamızın şu sık iğnemizin arka kısmından arkadan, ön parçamızın da şöyle önden değil de şu arkasındaki parçadan, yani iki arka parçayı birleştireceğiz. Şöyle ilk sık iğnemden girdim buradan. Bunu da aynı şekilde ilk sık iğneden giriyorum. Şöyle ilkini sık iğne yapacağım. Şöyle. Şimdi ikinci sık iğneyi bakın şöyle göstereyim. Bakın buralar sık iğne. Bu arka parçamız tersi. İkinciden şöyle arka tarafından bakın böyle girdim.
Bu ön parçamızın da şöyle şuraya yatırarak da görebilirsiniz. Hemen şöyle ikinci sık iğneden şöyle arka tarafından girdim. Şöyle çıkartıyorum. Bakın şöyle şuradan da kaydırıyorum. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Şuradan girdim üçüncüden. Hemen direkt öndekinde üçüncüden girdim. Şöyle kaydırıyorum. Şöyle buradan girdim. Diğerini. Kesinlikle sık iğneleri falan atlamıyoruz arkadaşlar. Tam birbirine denk gelecek. Şöyle. İki parçamızın da arkadaki sık iğnelerden giriyoruz. Önlerden değil. Ters şekilde tutarak hemen sık iğneleri şöyle karşılıklı girip kaydırıyoruz. Sık iğneyi buna girdim. Öndekine giriyoruz şöyle ve kaydırıyoruz. Omuzlarımızı da bu şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar göstereyim. Buradan sık iğneden girdim. Hemen karşısındaki sık iğneden girip geçiyorum ve kaydırıyorum. Gayet kolay. Basit, sadece şu arkalarına batmaya dikkat edin. Elimizdeki zaten arkadaki şu alttaki parçamızın da hani şu öndekiler değil de şu arkadakiler olacak arkadaşlar. Şöyle yatırırsanız arkadakilere şöyle batıp çıkartıyoruz ve kaydırıyoruz ilmeğimizi. Bu şekilde. Omuzlarımızı bu şekilde şöyle birleştirelim. Evet arkadaşlar, omuz birleştirmesini yaptım. Bakın burası ön kısım, burası arka kısım. Bunu da sizle beraber yapmıştık. Şöyle anlatarak. Burası düz, burası ters. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Bakın tersimiz bu şekilde. Düzümüzde bakın bu şekilde olacak şekilde. Şimdi bu kenar tığlanmasını göstereceğim arkadaşlar.
Ben bu şekilde burada kalmıştım zaten arkadaşlar. Buradan devam edeceğim. Size de göstermek istiyorum. Şöyle burada bizim sık iğnelerimiz var. Asıl burada çok soru geleceğini umuyorum. Ee, sık iğnelerimizi beş tane sık iğne atlıyorum. altıncı sık iğneye ben batıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir zincir çektim. Hemen şöyle dibine fıstık yapıyorum. Fıstıklarımı çok büyük yapmıyorum arkadaşlar. iki. Şöyle dört beş tane doluyorum ben. Şu şekilde fıstığımı kapatıyorum. Daha sonra şuradan bir, iki, üç, dört, beş sayıp altıncı sık iğneme batıp şöyle sabitliyorum. Şöyle bir zincir çekiyorum. Yine aynı yere fıstık yapıyorum. Şöyle dört, beş, daha dolgun olması istiyorsanız altı yedi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben beş ideal geldi bana. beş tane yaptım, doldurdum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne sayıyorum. altıncıya. Bu arada ben şu anda omuzu yapıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Pardon, boyun kısmını yapıyorum. <laughs> Omuz değil, boyun kısmını yapıyorum şu anda. Şöyle bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş yaptım, kapattım. Hemen şuradan köşe kısmı da yapabilirim şöyle. Ayarlamasını siz kendinize göre de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle böyle çok toplamadan. Şöyle. Şu yan kısımdayız şu anda. Yan kısımlarımızı da şöyle yapıyoruz. Şuradan bir, iki, şöyle dört, beş. Şöyle yaptık, fıstığımızı kapattık. Şurada bakın arkadaşlar beş beş yapmıştık ya. Hemen şöyle beş yaptığımız yere giriyoruz. Sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Hemen oraya giriyoruz. Fıstık yapıyoruz.
Dediğim gibi fıstıklarımızı çok öyle uzun ve büyük yapmayalım. Şöyle beş beş doldurduğumuz şu köşe kısımlarımız vardı. Hemen onların yuvasına giriyoruz. Girip sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Fıstığımızı yapıyoruz. Fıstığımı kapattım. Hemen bir alttaki beş trabzan doldurmuş olduğumuz şöyle yuvaya giriyoruz. Bu şekilde. Bakın böyle bu şekilde aşağıya kadar iniyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ben biraz daha şöyle bir yapayım. Evet arkadaşlar, tığlamamız da bu şekildeydi. Ben biraz daha şöyle aşağıya kadar tığladım. Şöyle etek ucuna kadar geldim. Etek ucumuzu bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle dört beş tane beş atlayıp altıncıya şöyle göstereyim. Sizler daha farklı da yapabilirsiniz. Ben şöyle yakamızda bu şekilde oldu. Bu tarafta bu şekilde. Bu kol kısmında yine yapacağım şu şekilde arkadaşlar. Kolla göstereyim yapılmış olan yeri. Şöyle yine şurada indiğimiz şekilde burayı bu şekilde iniyoruz arkadaşlar. Trabzan boyu kadar. Şu kısımda da dediğim gibi beş atlayıp altıncıya ya da siz kendinizce de ayarlayabilirsiniz. Hani çok böyle kasmadan ya da çok bol bırakmadan normal bir şekilde böyle yeleğimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Şöyle de göstereyim, bakın etek ucu bu şekilde. Yeleğimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Ben kenar kısımlarında etek ucunda ve kol etrafında aynı şekilde yapacağım. Burada biraz hafif uzun oldu ama zaten bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu bitirdikten sonra şöyle tersinden çok böyle buharlı olmayan hafif ılık ütüde araya şöyle e, kalın bir kumaş ya da tülbent falan da koyabilirsiniz ama biraz daha kalın olsa daha iyi olur. Çok böyle kasmadan hafiften şöyle üzerinden gezinirseniz tam düzgün duracaktır. İstiyorsanız da bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bugünlük video anlatımım bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone ol butonunu e, tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Bilmeyenler için söylüyorum. Abone ol butonunun hemen yanındaki zil butonunu da aktif hale getirirseniz bundan sonraki yüklenecek olan videolarından da size bildirim gelir arkadaşlar. Haberdar olmuş olursunuz ve videolarımı kaçırmamış olursunuz.
Ee, videomun altına da dediğim gibi e, bu e, yapmış olduğum yelek hakkında ya da daha farklı fikirleriniz e, varsa da yazabilirsiniz. Beni Instagram örgüm alt tire hayalim e, sayfamdan takip edebilir. D M yoluyla da e, bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.